Merhaba, nasılsınız?
Aşağıyı gezdim, muhteşem resimler.
İyiyiz valla. Ha, gezdiniz mi?
Ben gezebildim, muhteşem.
Ha, tamam.
Bizi almadılar daha.
<laughs> Kamera girmeyecek, kamera girmiyor.
Aa, sizi almayacaklar mı? Ha, tamam.
Birazdan alacaklarmış.
Aa, keşke görüp konuşsaydık.
Ben gördüm, ben çok etkilendim.
Ha, ben seninle konuşayım o zaman.
Çok şaşırttınız
Evet.
Ben gidiyorum.
beni hatta.
Yani.
Gerçekten mükemmel.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Gerçekten çok sağ ol.
Nurgül Hanım, nereden çıktı bu fikriniz? Nasıl gelişti?
Ya ben çocukluğumdan beri resim yapıyorum.
Ne kadar süre?
Dizilerden, setlerden arta kalan zamanda da yapıyordum.
Evet.
Bunu da kimseye söyleme gereği duymuyordum. Çünkü evimin üst katında atölyem var. Bıdı bıdı orada yapıyordum açıkçası. Ama bu Emine Bulut cinayeti beni gerçekten çok etkiledi. Çünkü gözümüzün içine bakarak bir kadın ölmek istemiyorum diye bağırdı. O bağırınca ben de bir baktım zaten kadın üzerine resim yapıyorum ve kadınlık halleri beni çok etkiliyor. Orada sergi yapmaya karar verdim. Sonra belediyeyle bir araya geldik. Sonra Çaba Derneği ile bir araya geldik. Resimlerin gelirleri Çaba Derneği'ne bağışlanıyor. Çaba Derneği vasıtasıyla çocukların eğitimine harcanacak. Belediye çok destek verdi sağ olsun. Yani bu muhteşem yeri belediye sayesinde bulduk. Hepsi birbiriyle örtüştü. Yani kadınlar için büyük bir çığlık atmak istiyorum ben de. Büyük ses getirsin istiyorum. İnşallah umduğum gibi olur.
Duygularınızı anlattınız galiba bu resimlerde.
Yani, ha?
Evet.
Duygularınızı anlattınız yani resimlerde diyebilirim.
<laughs> Aynen tabii ki.
Çok saygınız. Bu arada çok şıksınız gerçekten.
Ay çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Geçtiğimiz günlerde de dizi film sektörünü eleştirdiniz. Dünya Kadınlar Günü'nde özellikle.
Sadece dizi, film değil. Yani bütün
Evet.
Genel olarak.
dünyada tabii sevişme sahnelerine hep kadın oyuncular damga vurur.
Genelde
Hep öyle. Biraz da sizi de eleştirdim arkadaşlar yani.
doğru, erkekleri de eleştirdiniz.
Yani işte hep kadın oyuncu damga vurur. Ne bileyim kadın oyuncu hamile kalır. Ondan sonra kiloları konuşulur.
Kiloları konuşulur.
Halbuki tek tip estetik anlayışına biraz karşı çıkmamız lazım. Çünkü suyu çıktı olayın yani.
Evet.
Çok fazla yani hepimiz de bunun kurbanı olduk. Sen daha iyi biliyorsun bunu.
<laughs>
<laughs> Yani hepimiz tek tipe doğru gidiyoruz. Çok da doğru bulmuyorum yani psikolojimiz açısından.
Dizi film sektöründe bu erkeklerin ücretleri daha fazla, kadınlar daha düşük alıyor. Bununla ilgili mesela Hazal Kaya'nın bir açıklaması oldu. Söke söke aldım tarzında.
Ben kimin ne aldığını gerçekten bilmiyorum.
Siz mesela başrol oyunculara, erkek oyunculardan daha mı az alırdınız, daha mı?
Hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum.
Hiç araştırmadınız bunu, hiç sormadınız.
Hayır, hiç araştırmadım. Yok. Bence o zaten yanlış bir şey. Başkası ne yapıyor ben de onu yapayım. Başkası ne alıyor ben de onu alayım.
Evet.
Bilmiyorum, ben hiç sormadım.
Siz başta kendi fiyatınızı koruyorsunuz sanırım.
Tabii ki. Tabii ki.
Evet. Geri kalan ilgilendirmiyor sizi.
Evet, beni ilgilendirmiyor. Kim ne alırsa alsın.
Bunların dışında peki neler yapıyorsunuz? Keyfiniz yerinde mi?
Gayet iyi, şahane. Tabii şimdi sergiyle uğraştık.
Evet, uğraştık yani. <laughs> Şimdi dökülürmüşüm değil mi?
Değdi buna da.
<laughs> Çok heyecanlandım. Yani şey falan çok tuhaf geldi bana. O kadar uğraşıyorsun, evde yapıyorsun. Sonra onlar gidiyor, ev bomboş kalıyor. Bir acıklıydı yani. Böyle bir yandan ağlayıp bir yandan yemek yediğim zamanlar oldu tabii. Ama sonra burada çok güzel oldu resimler. Çok güzel. Görmen lazım. Görmeniz lazım.
Atmosfer de muhteşem.
Evet. Yani tam istediğim gibi oldu. Zindan olması konsepte çok uygun oldu.
Evet.
Yani şimdi mutluyum.
Peki başında rekor var mı? Hani oturup kaç saat çizim yaptınız aralıksız en fazla?
Ya öyle bir şey yok. Bu sene boş senemdi. Yani dizi yaptığım zaman çok şey oluyorum. Zamanımı diziye harcıyorum. Bu sene dizi olmadığı için yani sabah kalkıyordum memur gibi. Çıkıyordum atölyeye. Boş boş oturuyordum bazen. Bazen ne yapacağımı biliyordum. Öyle bütün gün geceye kadar orada vakit geçiriyordum.
Serginin heyecanı bittikten sonra da bir gala heyecanınız olacak. Neler söyleyeceksiniz?
Olacak inşallah.
Nasıl geçti çekimler falan biraz bahsedebilir miyiz?
Çok güzel <laughs> geçti. Gayet iyi geçti. Çok tatlı, 90'ları anımsatan, 90'ları hatırlatan çok güzel, çocukların da çok seveceği, bizim yaş grubunun bayılacağı harika bir film oldu.
Peki.
Komedi tarzında bildiğimiz kadarıyla.
Komedi. Komedi ama şey de var, dram da var içinde.